Evet millet, bugün Plasma adlı oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Oyunumuz eee, şuradan da göreceğiniz üzere eee, robotik üstüne bir oyun kendisi. Sandbox diye geçiyor daha doğrusu. Sandbox bir oyun. Visual Program ile, programlama ile yaptığınız böyle değişik işte ürünler, haritalar, bir sürü şey yapabildiğiniz bir oyun. Aslında Core falan vardı platformu, hani tanıtmıştım ya daha önce. Onun gibi bir şey diyebiliriz bunu da ama bu biraz daha böyle e, araçların falan olduğu böyle komplike bir şeye benziyor. Birlikte inceleyeceğiz, göreceğiz nasıl bir şey olduğunu zaten. E, baya, baya böyle işte robotik, fizik ve visual programming gibi şeyleri içinde barındıran bir oyun. Biraz karışık geldi bana ama dediğim gibi bakacağız, inceleyeceğiz. Onun dışında fiyatı oyunun otuz iki lira gibi bir fiyatı var. E, yirmi dolarmış, otuz iki lira. Bölgesel fiyatlandırma var gördüğünüz gibi. Türkçe dil seçeneği yok ama ben Türkçe dil ekledim. Nasıl eklediğimi daha önceki videolarımda Unity oyunlarını Türkçe yapmayla ilgili bir rehber zaten hazırladım. Ona bakabilirsiniz. Ee, onun dışında bağımsız bir yapım ve e, simülasyon diye geçiyor. Ee, şurada zaten görüyorsunuz. Bayağı böyle seçenekler çok fazla bu arada ya. Gerçekten bir sürü şey yapabiliyorsunuz ama bakın bunları böyle bayağı kodlamayla yapıyorsunuz şöyle bu şekilde. İnceleyeceğiz, göreceğiz dediğim gibi birlikte bakacağız. Şöyle sistem gereksinimlerini de görebilirsiniz. Çok yüksek değil ama hafif bir optimizasyon sıkıntısı olabilir. Ben çünkü bir denedim bir ufak. Hafif bir droplanma yaşadım. <clears throat> Bakalım. Göreceğiz. Şöyle hemen deneyelim. Bunu oyun diye tanıtıyorum. İlk izlenim diyorum ama aslında nasıl desem ee, bir platform gibi de düşünebiliriz bunu. Baya baya içinde birçok şey yapılabilen bir platform. Core'a falan çok benzettim ben. Onun gibi bir şey yine bu da. Bakalım nasıl bir şey olacak. Göreceğiz. Evet, açıldıktan sonra böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Oyunun menüsü falan yok. Direkt böyle geliyor. Bayağı bir bu şekilde. E S C bastığınızda menü geliyor diyeyim. Ee, bunun içinde işte dünyaları keşfedin, cihazlar yapın falan filan bir sürü şey var burada görüyorsunuz. Yapabilecek bir sürü seçeneğiniz var. Yeni ileti varmış. İşte burada bilgiler veriyor falan. Burada işte öneriler falan varmış. Bu, bu, bu onların hepsi neredeyse örnek, öyle diyeyim. Yani Bunların hepsi birer örnek. Mesela tuşların nasıl çalıştığını bu böyle anlayabilirsiniz. Bunlar tuşlar işte çalışıyor diyor. Erken erişimde bir oyun bu arada, onu da söylemiş olayım. Erken erişimde ve şey hani, e, geliştirilecek daha bir sürü şey var. Benim fark ettiğim kadarıyla bayağı bir gelişmesi de gerekiyor. Buradan geri bildirim falan gönderebiliyorsunuz. F üçte bastığınızda da geri bildirim geliyor. Yukarıda F üçe bastığınızda, F beşe bastığınızda mesela bu şekilde cihazlar var. Bu arada bunları, e, player'lar yapıyor. <clears throat> Herkes yapıp paylaşabiliyor, üretebiliyor. Siz kendiniz üretebiliyorsunuz. Yani seçenek çok fazla. Buna mesela tıklıyorsun, abone ol diyorsun. Bunu indiriyor ve bana bu şekilde geliyor. Bunlar da benim yaptıklarım falan diye gidiyor. Vitrinde bir sürü böyle bölüm var mesela. Çeşitli. Şu an az gerçi de işte ileride artacak, öyle diyeyim. Şöyle bir şey varmış mesela. Buna abone ol diyorsunuz. İşte Core gibi, aynı Core vardı ya, ona çok benziyor. Bakın şimdi bunu oluşturdu. Bunu koyabileceğimiz bir yer varsa şöyle koyacağım mesela. İç içe geçiyor diyor. Olmaz diyor bunu da bakalım. Ama bu baya baya büyük bir şey olduğu için koyamıyoruz bu arada. Neyse, böyle şeyler var mesela. Bak bunları mesela kontrol ediyoruz. Burada bir eğitim tarzı bir şey de var bu arada. Gösteriyor da nasıl hareketleri yapacağımızı, döndürmek için nasıl kullanacağımızı falan gösteriyor. Etkiş-, etkileşime gelen her şeyde şunlar mesela etkileşim. Burada mesela bu neymiş? Denetleyici varmış. Bir şeyler bir şeyler. Basılı durursanız istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Ee, bunun bir işte kolu oluyor bazılarının. Hareket ettirebiliyorsun kolu olduğu zaman. Kendiniz üretebiliyorsunuz. Taba bastığınızda şöyle bakın bir sürü şey var burada, tamam mı? Buradan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Sıfırdan bir şey üretebilirsiniz yani. Bu, bu, bu şekilde bir oyun. Yani birazcık bilmiyorum, aklınızda bir şey varsa yapabilirsiniz. Benim şu an aklımda çok da bir şey yok açıkçası da.
Bak şöyle tekerlek koydum mesela. Tekerleklerden işte araçlar yapabiliyorsunuz ki araç zaten ee, dünyalara geldiğinde bir sürü seçeneğiniz var burada bakın. Bunlar haritalar. İşte burada dünyaları keşfedin deyip buraları keşfedebiliyorsunuz. Çeşitli yerler olacak, daha var ama daha da fazla olacak. Şu an dediğim gibi e, yeni daha beta'da ilerleyen süreçlerde şey olacak bu. İşte açıldığı zaman içine herkes bir şeyler yapabilecek. Şu anda da yapılabiliyor gerçi de. İlerleyen zamanda daha fazla dünyası işte parçaları falan olacak. Böyle şeyler. Ee, F beşte cihazlar var demiştim. İşte buradan bir sürü cihaz var. Mesela şunu bunu koymak istiyorum da koyamadık. Hareket ettirin ve sabitleyin diyor. Şöyle heh, koydum bak. Kocaman bir alet ya bu. Şuradan bunun özelliklerini falan değiştirebiliyorsunuz. İşte kodlaması falan var. Kodlamasını yapıyorsunuz. Bakın. Bak R'ye bastığınızda canlı hale getiriyor. Bayağı böyle hareket eden bir şey bu. E'ye basıp özelliklerini açabiliyorsun. Bak şurada düğmesi var mesela. Allah hareket ederken de basılmıyor ha. Basılıyor mu lan buna? <laughs> Bu enteresan. Robotik kodlamayla falan uğraşanlar varsa hoşuna gidecektir diye ben tahmin ediyorum. Çünkü yapılabilecek çok fazla şey var. Yani burada işte amortisörler, mıknatıslar, tekerlekler, depolar bilmem neler böyle bir sürü bir sürü şeyler yapılabiliyor burada. Ee, ekranları var. Ekranları bağlayabiliyorsunuz. Düğmeler var. Düğmelerle etkileşimler yapabiliyorsunuz. Mesela kapı açılması için düğme koyuyorsunuz. İşte kapıya işte düğmeye bastığınızda kapı açılıp kapanıyor falan. Yani seçenek çok fazla da bilmiyorum örneklerle nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum. Bu bayağı gidiyor bu arada oraya doğru. <laughs> Bayağı gidiyor. Ee, F beşte bu var demiştik. Cihazlar var işte. Ben şeyi merak ediyorum ya. Burada bir tane geçen bir şey görmüştüm ben, dur. Direkt ee, Bakayım. Bir tane kumanda yapmışlar. Kumandayla hareket eden cihazlar falan vardı. Yani o derece güzel şeyler var aslında. Mesela şuna bir abone olalım. Böyle bir şey var mesela. İşte bunu inşa et diyorsun. Şöyle bunu koydum mesela. Gelip bunu böyle canlıya geç diyorsun. Bak buradan şey Q'ya bastım. Şu an görüyorsunuz işte. Kodlaması bunun böyleymiş. Robotik kodlama bildiğiniz. Burası bayağı, bu çok detaylı bir şey bu. Yani bakın böyle bayağı kodlarına falan bakabilirsiniz. Kamera falan varmış bunda. Kamera alışına falan geçebiliyorsunuz. Gibi gibi şeyler. Q'ya bastığınızda geliyor bu eskizi bu arada. Buradan tüm detaylarına bakabilirsiniz. Çok detaylı bir şey. Yani Core'da falan bu, bu kadar şey yok. Core'daki bile daha kolay yani. Orada daha fazla şey yapılabiliyor ama bu direkt gerçekçi bir robotik kodlama gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, bakayım. Bunun kumandası falan olanı neredeydi ya? Ben nerede görmüştüm onu? Şey ha şuradan gösterebilirim onu aslında. Kumandayla çalışanlara. Cihazları keşfetme olayı falan var. Optimizasyon bakın şu an dediğim gibi şu an bir, bir tık sıkıntılı. Ayarları birazcık düşürdü. Gerçi en düşükteymiş. Düşürmeme rağmen off, e, F P S on beş yirmilerde. Bu tarz şeyler var bak. Bunlar mesela yine robot. Kodlayabiliyorsunuz bunu. Bunun her şeyi yine var. Mesela konsol işte dedim ya düğmelerle çalışıyor diye. Bunlardan bir şeyler yapabiliyorsunuz böyle. Mesela göstereyim. Buna basıyorsunuz böyle. Biraz zor ama anladınız mantığı. Şu var mesela. Bak buna bastı mı başlıyor. Pong yapmış herifler. <laughs> Ha, kaybettim. Böyle. Uzaylı istilası mesela. Bak bunu kesin biliyorsunuzdur yine. Bu mu başlatıyor? Aynen bak. Onunla böyle sağ sol yapıyorsun. Şununla da böyle ateş ediyorsun. Bunu bilenler biliyordur zaten. Bu Space bilmem ne bir şey bu. İsmini hatırlamadım tam. Böyle yani bunun içinde her şeyi yapabiliyorsunuz özetle. Mesela geldiniz buraya.
Bak asansör var, böyle yukarı geliyor gidiyor. Bastım, yukarı çıkardım. Bunların hepsi tamamen kodlamasıyla yapılıyor. İşte o gösterdiğim şekilde yapılıyor tamamen. Bak kameralar var mesela. Kameralar arası geçiyorsun. Bütün şeylerin kamerası var. İşte kumandaları var. Kumandayla araçları yönlendirebiliyorsun falan. Burada işte bir şeyler bir şeyler. Bakalım başka neyimiz varmış. Ne oldu? Mesaj geldi. Bir tane G P S drone'u yapmışız mesela bak. Görevler falan veriyor ilk eğitim kısmında. O görevleri yaparsanız ilerliyorsunuz falan. Ben çok uğraşmayacağım bunlara da mantığını anlayın diye öyle göstermek istedim ben. Ee, işte F beşte cihazlar var böyle bir sürü cihaz. İşte F altıda kendiniz bir cihaz yapıp kaydedebiliyorsunuz. F yedide bakalım orada ne varmış. Dünyalar var böyle. Çeşitli bölgeler, onlara gidebiliyorsunuz. Bakın. Buna tıkladığınızda farklı bir levele gidiyorsunuz ve leveller de oluşturabiliyorsunuz zaten. Dediğim gibi. Böyle çeşitli şeyler var. Bak bunu mesela yarış için yapmışlar. Büyük ihtimalle arabalarla yarış yapacağımız bir bölüm olacak bura. Böyle böyle şeyler. Bak dünyalarından kendiniz üretebiliyor, yaratabiliyorsunuz dünya. Dünya yapabilirsiniz. Ee, F sekize geldiğimizde yapılan şeyleri kaydediyor. Bakın kaydetti. Böyle özetle şunu bir kaldıracağım artık ya. Bu, bu mu yapıyor acaba? Onu böyle silebiliyorsunuz. F P S biraz daha düzeldi bakın. Biraz kalabalık olduğu için etraf haliyle sıkıntılı birazcık. Bunu kapatalım. Şöyle bu parçalarını ayırabiliyorsunuz. Bu direkt böyle parça parça her şey bu arada. Bakın şimdi onu göstereyim. Mesela bunu böyle ayırdım, çektim buraya. Bunu ayırdım mesela, buraya koydum falan. Hani parça parça her şeyi ayrılıyor gördüğünüz gibi. Birleştiği zaman da şöyle birleştirebiliyorsunuz. Bunu tutup böyle, ama bu kapanmıyor galiba da şunu bakayım. Böyle ayırabiliyoruz yine parçalarını. Tutup böyle komple silebiliyoruz falan. Böyle yani özetle.
Birçok şeye olanak sağlıyor içinde. Deneyimleyebilirsiniz. Bir sürü şey yapabilirsiniz dediğim gibi. Merak edenler daha detaylı bakabilirler zaten. Ben yavaştan ilk izlenimimizi böylece bitireceğim. Ee, core falan gibi dediğim gibi bir platform aslında bu ama bu biraz daha robotik kodlamayla falan uğraşıyorsanız, bu tarz şeyleri seviyorsanız hoşunuza gidecek türde bir şey. Ee, çünkü araçlar, kumandalar, işte birebir hareket ettirme özellikleri, şu kodlama şeysi işte ne denir ona? Visual Programming dediğimiz şey var zaten. Baya baya bir robotik kodlama olayı bu. Bakın böyle gemiler falan yapıyorlar baya. Yani çok fazla seçenek var içinde yapabileceğiniz. Şöyle robotlar falan da var. Seçenekler bol özetle. Merak ediyorsanız böyle dediğim gibi plazmayı direkt indirip oynayabilirsiniz. otuz iki lira bir ücreti var. Ee, daha beta'da ama gelişmesi gerekiyor. Daha gelişecektir büyük ihtimalle diye düşünüyorum ve e, yavaştan ilk izlenimimi de böylece bitiriyorum. Özetle Plazma <clears throat> böyle bir oyundu. Ee, genel bakışını söylememe çok gerek yok zaten diye tahmin ediyorum. Çünkü zaten beta'da ve e, ne denir? Anlatacak çok bir şey yok yani. Grafik olarak zaten görüyorsunuz. Sesler yine görüyorsunuz. Optimizasyon sadece onu bahsetmem lazım. Optimizasyon bir tık sıkıntılı. İleride yani beta'da olduğu için çok önemli istemedim ama ileride düzelecektir bu diye tahmin ediyorum. Onun dışında çok başka söyleyeceğim bir şey yok zaten, her şeyi gösterdim. Deyip daha da fazla uzatmadan ilk izlenim böylece bitiriyorum. Özetle Plazma böyle bir oyundu. Ve bu da